Yağmurluğunuz da e, çok güzelmiş efendim.
Pınar Hanım bana da evet. Evet.
Yağmurumun içinde çantam var çünkü.
Evet.
Yağmur var diye.
Tamam.
Aç bence. Aç. Aç aç. Peki aç.
Heh, tamam, daha iyi oldu, evet, bence de daha iyi oldu şimdi, evet.
Evet.
<laughs>
Yani aslında giyinip süslenmiştim ama <laughs> yağmur sebebiyle teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün de bir çok hızlı ama. Tamam. Arabam geldi çünkü.
Aa,
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Hoşçakalın. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Geçen sizi andık vallahi hiç gelmiyordu. Evet.
Valla var çok şeker. Biraz önce mağazada da çok uzun zamandır gelmiyorum.
Evet, çoktandır yoksunuz.
Nişantaşı'na gelmiyorum ki ondan.
Evet.
<laughs> Çok trafik ya.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bugün bir buçuk saatte geldim. Çok trafik yani.
Merhaba. Sağ olun.
<laughs> İyiyim iyiyim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Siz de iyi misiniz?
Teşekkür ederiz efendim.
Oyun koşturmasındayım. Yeni oyun başladık.
Evet.
Deli gibi sahnedeyim yani. Çok mutluyum.
Nasıl gidiyor efendim provalar?
İyi gidiyor.
İşte bitti.
Provalar bitti. Geçen hafta premierimizi yaptık. Çok şükür e, her gün biletimiz bitiyor. Salonda yer kalmıyor.
İl- İlgi nasıl?
Mutluyuz o yüzden. İyi. Çok iyi.
İlgi çok iyi.
Çok iyi. Yani e, dört oyun oynadık şimdiye kadar. Dördünde de kapalıydık. Bitti. Haftaya oyun var. Bilet yok. Çok şükür.
Bir tur olacak mı efendim böyle Türkiye?
Olacak. yirmi dört yirmi beş Ankara'ya gidiyoruz Allah kısmet ederse. on üçün, özür dilerim, on üç Mart'ta Büyükçekmece'deyiz. İlk oraya gidiyoruz. Sonra yirmi dört yirmi beş Mart Ankara'ya gidiyoruz. Gidiyoruz işte, yapacağız bir şeyler bakalım.
Peki tiyatro sahnesi, tiyatroda olmak daha mı heyecanlandırıyor sizi ekranla kıyasladığınız zaman?
Benim için yeni heyecan. Benim hayatım için çok büyük yenilik. Hiç yapmadığım ve bilmediğim bir şey. Geçen sene evet çocuk müzikalinde oynuyordum ama bu bambaşka. Sahnede başından sonuna varım. Başrolde oynuyorum. Ee, benim için çok büyük yenilik ve çok büyük gurur tabii. Başardım. <laughs>
Kimi zaman görüyoruz, e, ünlü T V yıldızları tiyatroya da yap, tiyatroda yapıyorlar. Oradan bu tarafa geçiş de oluyor. Yadırgayan da oluyor. Siz ne, neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
E, beni de çok yadırgayan olduğunu düşünüyorum.
Bir ayrım olmalı mı?
Ayrım olmalı mı kısmına yorum yapacak kişi ben değilim.
Hı hı.
Haddim değil böyle bir yorum yapmak. Ee, Emre Kınay'la beraber oynuyorum ve o güvenip sonuçta beni e, projeye dahil etti. Onun güveni benim için çok önemliydi. Çok eski partnerim. on beş sene önce beraber oynamıştık. E, sahnede çok beğendiğim bir adam. Dolayısıyla onun bana güvenmesi çok önemliydi ama benim de onun güvenini boşa çıkarmamam çok önemliydi. Genelde iyi tepkiler var.
Sizi yadırgayanlar oluyor mu ilk e, gördüklerinde ya da nasıl tepkiler alıyorsunuz izleyiciden, neler söylüyorlar?
Bekleriz bir gün. Vallahi olmuş diyorlar.
Olmuş diyorlar.
Şımarıklık yapmayayım ama vallahi olmuş diyorlar. O da beni çok mutlu ediyor. Yani premierdeki çok heyecanlıydım. Fikrine çok inandığım, çok güvendiğim misafirler vardı. Hep çok güzel yorumlar geldi. O yüzden mutluyum.
Tiyatro kararı nasıl aldınız efendim bu kararı?
Bir delilik anıydı diyelim. <laughs> Ya oyun sabahı böyle diyordum. Ya ben dizide oynuyorum, televizyona çıkıyorum, reklam çekiyorum, bu kadar iş yapıyorum. Benim tiyatro sahnesi. Çok heyecanlıydım çünkü. Benim tiyatro sahnesinde ne işim var? Deli miyim ben? Niye evimde oturmuyorum diye kendimi sorguladım ama işte oraya çıkıp o alkışlar alınca her şey çok başka, çok güzel.
Zorluğu bir başka değil mi? Hani şeyde e, e, tekrar yapabiliyorsunuz.
Çok zor.
Bir telafisi var ama orada öyle bir şey yok.
Çok zor. Çok zor.
Onun sıkıntısı bir.
Çok zor. Bir o kadar da heyecanlı ama yani her oyun birbirinin aynı gibi görünmekle beraber hiçbir oyun birbiriyle aynı değil. Gelen seyirci aynı değil. Ee, sizin o günkü enerjiniz aynı değil. Sizinki aynıysa yanınızdakininki aynı değil.
Bir de bir de şu tartışma var ya klasik, er meydanı mı değil mi?
Dolayısıyla çok çok zevkli. Er Meydanı. Oo, Er Meydanı.
Değil mi?
Bence Er Meydanı. Yani benim dizlerim titriyor çıkarken Er Meydanı.
Ki siz yıllarınızı bu işe emek vermiş.
O iş başka ama işte kamera karşısında oynamak başka, tiyatro sahnesinde en arkadaki koltuğa sesini duyurmak bambaşka bir şey.
Anladım.
Kolay değil ama çok eğlenceliymiş.
Hayırlısı olsun derim. Ekran olmayacak mı bir süre hayatınızdan ki
Olur olur, niye olmasın? Şimdi bir tane televizyon programı başlayacak inşallah. Evet. Var var.
hayır, hayırlısı olsun.
Var, bir sürü proje var. Yeni reklamlar var. Var. Hiç arasız koşuyorum.
Hayırlısı olsun. Bir e, program dediğiniz yani bir format gibi bir şey mi? Dizi değil anladığım kadarıyla, doğru mu?
Dizi değil. E, dizi için de görüşmelerimiz var. Birkaç proje var. Bakalım ne olacağı belli olmaz ama televizyon programı önümüzdeki ay galiba başlıyoruz. Allah kısmet ederse. Güzel, sürdürülebilirlikle ilgili. Tabii ki işin içinde yemek var. Ama güzel, benim yapmaktan çok heyecan duyduğum, içinde olmaktan çok gurur duyduğum çok güzel bir proje. E, hayata geçtiğinde eminim siz de seveceksiniz.
Hayırlısı olsun diyelim.
Yağmur Bey ne yapıyor?
Çok teşekkür ederim. Çalışıyor. Karı koca çalışıyoruz.
Oyunculuğu bırakmadı değil mi? Yani herhangi ekranda göremiyoruz onu.
Yani e, uzun zamandır yapmıyordu ama ben görüyorum ki yavaş yavaş hani cazip bir şey gelirse sanki yapar gibi geliyor. Biraz özlüyormuş gibi geliyor aramızda.
Sebebi nedir efendim yani? Hani diğer oyunculukların çok iyi olup olmaması mı yani sizi bu düşünceye iten? Yani Yağmur Bey de kaliteli bir oyuncu.
Neyle ilgili anlamadım.
Yani iyi bir oyuncu. Hani iyi bir oyuncunun hani bazen oyuncular eleştiriliyor ya.
Yo yo hayır, o kendini e, bambaşka, kendi işine verdi ve senelerdir ticaret yapıyor, bir iş adamı.
Hani çok gazeteciler de yazıyor. Hı.
E, ama şimdi görüyorum ki hani ben şimdi koşturmaya başladım, işte provaya gidiyorum, çekime gidiyorum falan, hani görüyorum onun da, bu öyle bir şey ki bu zehir bir kere içinize girdiğinde bir daha çıkmıyor. Ben hala hani mankenliği bırakalı seneler oldu. Hala defile izlemeye gittiğimde podyuma çıkmaya canım çekiyor. Öyle bir şey. O bir kere kanınıza girdiğinde kolay kolay çıkmıyor.
Evet.
Dolayısıyla Yağmur'da görüyorum yani. Evet hani artık oyunculuk yapmıyorum, ticaret var diyor ama şimdi böyle gördükçe hani onun da içinin kaynadığını hissediyorum.
Hmm.
Öyle bir şey yani söylemeye çalışıyorum.
Çok güzel yüzükler görüyoruz bu arada. Parmaklarınız bu tarafta, su bu tarafta sizin e, isminizin baş harfi.
Ya, teşekkür ederim. Evet, ben seviyorum biliyorsunuz takı takmayı.
Bir de tek taş mı diyelim efendim? Yağmur Bey'in e, hediyesi mi?
Evet. onuncu evlilik yıl dönümü hediyemizdi altı sene önce.
Hiç kendiniz alır mısınız? E, tek taş ya da böyle yüzük kendinizi de al- aldığınız oluyordu.
Çok alırım. Kendi koleksiyonum da var zaten. E, kendi mücevher koleksiyonum var zaten. O yüzden çok severim ve çok alırım. Yani param yettikçe ve o fırsat oldukça alırım.
Dün, dün sevgililer günü nasıl geçti efendim sizin için?
Ben çalışıyordum, sahnedeydim. Kocam da beni seyrediyordu. Çok güzeldi. <laughs>
İnanır mısınız bu tip günlere?
Bana göre deliye her gün bayram. Hep kutlayacak bir sebep olsun. Ben kutlarım, hiç mahsuru yok. Yani bugün seni sevme günü, öbür gün seni sevme günü, öbür gün seni sevme günü olabilir benim için. Güzeldir ya kutlamak için sebepler. Severim ben.
Anladım. Hani o güne çok fazla anlam yükleyenler oluyor. İşte bugün illa kutlayalım mı gibi.
Yok ya, öyle bir şey işte, dün akşam çalışıyordum, sahnedeydim. Yemekten sonra çok yakın arkadaşlar, şey oyundan sonra çok yakın arkadaşlarımıza yemeğe gittik. Benim için çok güzeldi. Kocam kocaman bir buket çiçekle geldi. Üstünde de kalbim vardı. Ben ne isterim?
Peki. Çok teşekkür ederiz öyleyse.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Görüşmek
Sağ
Ben hemen
üzere.
olun.
şöyle bir fotoğraf arkadaşlar.
Sağ olun.
Çok komik görünüyorum şu anda.
Evet. Yok gayet iyi.
Mont şey çantam.